Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Belki fark etmişsinizdir. Yorumlarımı zaman zaman ekranda okuyorum. Çünkü bu bilgiler sadece kalpten değil, aynı zamanda dikkat ve hesapla yoğrulmuş cümlelerden oluşuyor. Her bir kelimesi Ebced'in titizliğiyle hazırlanıyor. Ben de hiçbir detayı atlamadan sizlere en doğru şekilde aktarmak istiyorum. O yüzden de okumayı tercih ediyorum. Şuna da yürekten inanıyorum. Benim amatörce videolar çekmem ya da metni okumam sizler için önemli değil. Çünkü siz görünene değil, emeğe, niyete ve ilme önem veriyorsunuz. Burada hiçbir çıkar gözetmeden sadece Ebced ilminin rehberliğiyle sizlere ışık tutmak için buradayım. Ve hiçbir kazancım olmadan sizlere hizmet vermeye çalışıyorum. İlginize teşekkür ederim. Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Haziran ayının Ebced ışığında hazırlanan burç analizlerinde şimdi sıra kendi yolunu kendi çizenlerin burcu olan Kova burcundayız. Ebced ilmi bize der ki harflerin ve sayıların ardından kaderin yankısı gizlidir. Kova burcu için bu ay özgürlükle sorumluluğun birleştiği noktada bir farkındalık dönemi başlıyor. Sevgili Kova, Haziran ayının Ebced titreşim sayısı 11 ve bunu sadeleştirdiğimizde 2 çıkıyor. Bu 2 senin için neyi ifade eder? İkili ilişkiler, uyum kurma, duygusal hassasiyet, kararsızlık ve içsel bölünme manası taşır. Sen özgürlüğüyle var olan bir ruhsun. Ama bu ay sana birlikte yol alma enerjisi geliyor. Haziran boyunca bağ kurma, birlikte karar alma, paylaşma temaları seni bekliyor olacak. Ebced'in gösterdiği yolda Haziran senin için bir empati testi olacak. Zorlanacağın şey bu ay insanların duygularını anlayıp sonra görmezden gelme eğilimin. Bu ay bir dost veya eş veya yakının duygusal beklentisini fark edeceksin ve şu soruyu kendine soracaksın. Bu bağ beni besliyor mu? Yoksa bu beni bağlıyor mu? Bu beni ilgilendiriyor mu diye kendi kendine soracaksın. Ve gizli kader yolunda bu ay uzaklaştığın biriyle mesafeyi sorgulamaya çalışacaksın. Var olan bağın sağlamlığını test etmek temaları öne çıkıyor. Ayrıca teknolojik, sanatsal veya zihinsel bir projeyle uğraşan kovalar için yaratıcı bir sıçrama bu ay mümkün. İlham yalnızlıktan gelecek. Kendi başınıza kaldığınızda bazı fikirleri üretebileceksiniz.
Ve evli kovalar. Evlilikte bu ay birlikte hareket edebilme sınavı var. Eşinizde veya sevgilinizde. Partnerinin senden duygusal yakınlık beklediği bir dönemdesin. Bunları hep tüyo olarak düşünün. Ancak özgürlük ihtiyacınla çelişebilir bu. Aradaki dengeyi kurmak sana düşüyor ve şart. Yoksa huzursuzluk seni bekliyor olacak. Bununla ilgili de size zikir hazırladım. Ya Halim, Ya Vedüd, Ya Vekil. Allah'ın 99 isimlerinden üçünü size veriyorum. İkindiden sonra 21 kere her birini zikredin. Sabır, sevgi ve teslimiyet dengesi sağlar bu. Size özel hazırlanmıştır. Bunu isteyenler var. Kimisi inanır, kimisi inanmaz. Ben inananlar ricada bulundu. Bu tür meşguliyetleri, evlilikteki bazı çıkmazları böyle zikirlerle hafifletmek istiyoruz. Gelelim bekarlara ya da ikinci baharı bekleyenlere. Yeni tanışmalar bu ay gündemde olabilir. Ancak ilişkilerde netlik önemli. Kendini gizleme. Kendini kapatma karşı tarafa karşı. Ama duygularına da hemen bağlanma. Hemen aşık olma. Zamana bırak her şeyi. Ama kısmetin var bu ay. Özellikle 10 ile 18 arası, Haziran arası kalbine hitap eden biriyle karşılaşabilirsin bu ay. Bununla ilgili de bekarlar, çoğunlukla bekarlar benden zikir istiyorlar. Onlara da ya Fettah ya Nur zikirlerini veriyorum. Allah'ın 99 isimlerinden olan kalp kapılarını farkındalıkla açar. Karşı tarafa fark edilmeni sağlayacak. Ailede bu ay bazı duygusal sınırlar çizilmeli. Bunu da siz sağlayabilirsiniz. Çevrendekiler sana fiziksel olarak saygı duyuyor olabilir ama duygusal anlamda eksik iletişim yaşanabilir bu ay. Buna hazırlıklı ol. Sevgili dostlarım, öğrencileri unutmadım, gençleri unutmadım. Onlar için de bu sefer Ebced hesabıyla baktım. Öğrenci ve genç kardeşlerimiz ders çalışmakta kararsızlık, dağınıklık yaşayabilirler. Bu ay içsel olarak yalnızlaşabilirsiniz. Ama bu yalnızlık üretim ve sezgi gücü barındırıyor. Yani yalnız kaldığınızda daha üretken olacaksınız. Derslerinizde olsun, sınavlarınızda, finallerinizde daha üretken olacaksınız. Ve bazı girişimlerinizde Önceden tahmin edebileceksiniz hislerinizle. Bu öğrenci kardeşlerime de zikir hazırladım. Yapar yapmaz onlara kalmış bir şey. Ya Alim, ya Nafi. Bilgi edinme ve faydalı olma frekansını destekliyor bu iki zikirde. Sevgili dostlarım, iş ve kariyer alanında yaratıcılık parlıyor bu ay sizin. Haziran ayı özellikle teknolojik, dijital eğitim veya danışmanlık alanlarında çalışan kovalar için bireysel sıçrama zamanı olabilir Haziran ayı. Ancak kararsızlık seni durdurabilir. İç sesini takip et. Özellikle 13-24 Haziran arası iş ortaklığı veya proje başlatmak için verimli. Yeni iş yeri açarsınız. Yeni girişimde bulunursunuz, yeni müşteriler bulursunuz. Hep bu günler sizin için enerjisi bol günler olacak. Ve sizin için de zikir hazırladım. Ya Vekil, ya Raşid, ya Nafi. İş konusunda teslimiyet, yön bulma ve fayda enerjisi için mükemmel bir karışım bu. Ve sağlığı da es geçmek istemedim. Bu ayki sağlığınıza bakayım dedim Ebced'de. Haziran ayında sinir sistemi, dolaşım ve gözler hassas olabilir. Zihinsel yorgunluk, fiziksel enerji düşüklüğü yaratabilir bu ay. Ve sevgili dostlarım, bu ay yeni başladığımız ritüel kısmımız da olacak Kova burcu için. Bir kağıda kendi yolumda yürümeye izin veriyorum diye yazacaksınız. Üzerine 7 kere ya vekil zikrini okuyacaksınız. Cüzdanınızda taşıyın bunu. O kağıdı katlayın ve içsel kararlılığı güçlendirecek. Yani daha emin düşüneceksiniz, daha emin adım atacaksınız. Sizi yüreklendirecek. İşin aslı bu. Bir de ayetimiz var. Şura suresi 36. ayet. Allah'a güven, o vekil olarak yeter. Bunu da sık sık tekrarlayın. Ve bunu çok isteyenler oldu. Çarşamba pazar ilham enerjisi yüksek olacak. Yaz, çiz, üret. Çarşamba pazar günlerine denk getirin ayın içindeki çarşamba pazarlara. Evlenmeyi, kız istemeyi, Yeni atılım yapmayı, iş yeri açmayı, anlaşmalarınızı, projelerinizi, iş görüşmelerinizi, bu sizin için enerjisi yüksek günler. Cuma günü ruhsal dalgalanmalar yaşanabilir. Sakin kal, konuşmaları ertele. Yani insanlarla takışma, o gün kendine ayır, ibadetine ayır ya da içine çekil, bazı hayaller kur, düşünceler kur. Yani bazı şeyleri içinde yaşa. Ama girişimde bulunmanı tavsiye etmiyorum. Bu Haziran boyunca devam edecek. İfade et ama sınırda çiz kendini. Hangi konu olursa olsun kendini ifade et. Olayları, konuları ifade et ama buna bir sınırda çiz. Duyguların seni yönetmesin. Duygularına sen yön ver. Bu ay özellikle senden bunu istiyoruz. Sevgili Kova, Haziran senin için bağ kurmanın içsel özgürlükle nasıl dengeleneceğini sorgulatan bir ay olacak. Ebced'in gösterdiği bu titreşimde hem bireyselliğini koru hem de kalbine gelen sesi susturma. Evet sevgili dostlarım, kendi ismine özel hazırlanmış Ebced haritanı öğrenmek, kaderinin gizli yollarına ulaşmak istersen katıl butonuyla özel üyemiz olabilir, sana özel bakım alabilirsin. Orhanca bilgilenmeden sevgilerle. Işığımız daim, fikirlerin özgür olsun.